Dördüncü sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Günlük Hayattaki Dini İfadeler Konu Özeti, günlük konuşmaların içerisinde yer alan dini ifadeler belli başlı olaylara ve durumlara göre dile getirilir. Bu ifadeleri kullanmak kişilerin maneviyatını güçlendirir, aynı zamanda sık sık Allah'ın hatırlanmasına vesile olur. Allah tamamına erdirsin, sözlenen ya da nişanlanan çiftler için söylenen bir sözdür, en kısa zamanda evlenip yuva kurmaları için söylenir. İnşallah, Allah isterse, Allah izin verirse, manalarına gelen bir kelimedir, olması istenen şeyin Allah'ın yardımıyla ve izniyle olması gerektiğini ifade eder. Allah'tan umut kesilmez, insanların ne olursa olsun umutsuzluğa ve yılgınlığa düşmemesi gerektiğini vurgular, Allah var gam yok, sözü de bu anlama gelir. Maşallah, günlük hayatta en çok kullanılan dini ifadelerden biridir, beğenilen kişi ve olaylar için dile getirilir, aynı zamanda nazar değmemesi için söylenir, Allah kem gözlerden korusun, manasına gelir. Allah'a çok şükür, çekilen sıkıntılardan, kazanılan başarılardan ve çok istenen bir şeyin gerçekleşmesinden sonra söylenir, Allah'a hamdolsun, şeklinde de dile getirilir. Helal haram, helal, dinin yapılmasına izin verdiği, temiz ve hayırlı olan nimetler için kullanılan bir terimdir. Haram ise onun tam tersi olup dinin yasakladığı tüm nimetler ve olgular için ifade edilir. Kişiler hayatında haramdan kaçınmalı ve helal olan şeylere yönelmelidir. Elhamdülillah, günlük hayatta Allah'a teşekkür etmek için sıklıkla dile getirilir, genellikle yemeklerden ve hapşırdıktan sonra söylenir. Sevap, günah, sevap, Allah'ın ahiret gününde ödüllendireceği her tür davranışa sevap denir, günah, sevabın zıttı olan her eylem ve düşünceye günah denir. Tövbe, kişilerin işledikleri günahlardan sonra tövbe etmesi gerekir. Tövbe, işlenen günahın tekrarlanmayacağına dair kendine ve Allah'a söz vermektir. Mekruh, kelime anlamı küçük günahlardır. Mendup, yapılırsa sevap olan fakat yapılmazsa günah olmayan şeylere verilen genel isimdir. Allah'a emanet ol, kişilerin yüz yüze ya da telefonda konuşurken söyledikleri bir veda sözüdür. Arapça olarak fi emanillah şeklinde söylenir. Allah gecinden versin, ölüm ve hastalık gibi istenmeyen olaylar için sarf edilen bir dua sözüdür. Aynı zamanda birini teselli etmek amacıyla da söylenir. Allah razı olsun, yapılan iyiliklerin sonunda karşı tarafa söylenen bir teşekkür sözüdür. Hem maddi hem de manevi yardımların karşılığında söylenebilir. Allahu alem, sadece sözlü iletişimlerde değil yazılı eserlerin sonunda da kullanılır, en doğrusunu Allah bilir, demektir.
Allah rahmet eylesin, vefat etmiş bir kişinin ardından söylenen dua cümlesidir. Allah zihin açıklığı versin, genellikle annelerin okula giden ya da sınava girecek olan çocukları için ettiği bir duadır. Toplumu oluşturan en küçük insan topluluğuna ne ad verilmektedir? A. Aile, B. Grup, C. Topluluk, D. Dernek. Doğru cevap A. Aile. bir. Hayırlı yolculuklar. iki. Allah gönlünüze göre versin. üç. Allah kaza bela vermesin. dört. Allah yolunuzu açık etsin. Yukarıdakilerden hangisi diğerlerinden farklı bir durum için söylenir? A. bir B. iki C. üç D. dört. Doğru cevap B. iki. Allah gönlünüze göre versin. Anne ve baba birbirlerine çocuklarının yanında aşağıdaki davranışlardan hangisini yapmaması gerekir? A. Saygılı olmak, B. Dürüst olmak, C. Güvenilir olmak, D. Sorunlar karşısında konuşmak yerine küsmek. Sorunun cevabı D. Sorunlar karşısında konuşmak yerine küsmek. Aşağıdakilerden hangisi çocukların ailelerine olan sorumlulukları arasında değildir? A. Ailelerine maddi anlamda yardımcı olmak, B. Akrabalarına destek olmak, C. Anne ve babaya saygılı olmak, D. Kardeşlerine destek çıkmak. Doğru cevap A. Ailelerine maddi anlamda yardımcı olmak. Aşağıdakilerden hangisi dinimize göre yapılması sakıncalıdır? A. Kitap okumak, B. Yalan söylemek, C. Oyun oynamak, D. Çok yemek yemek. Doğru cevap B. Yalan söylemek. Ailemizden bizlere kalacak olan en güzel miras aşağıdakilerden hangisidir? A. Ev ve araba, B. Mal ve mülk, C. Değerli eşya, D. Güzel ahlak. Doğru cevap D. Güzel ahlak. Allahümme salli ala Muhammed verilen ifade hangi duaya örnektir? A. Salavat, B. Subhaneke, C. Fatiha, D. Besmele.
Doğru cevap A. Salavat. bir. İyi niyet ve dostluk ifadesidir. iki. İletişimin ilk adımıdır. üç. İnsanlar arasında güvensizlik oluşturmaktadır. Selam vermek ile ilgili yukarıda verilenlerden hangisi yanlıştır? A. bir, B. iki, C. üç, D. bir, iki ve üç. Doğru cevap C. üç. Rabbin, kendisinden başkasına asla ibadet etmemenizi, iyi davranmanızı kesin olarak emretti. Eğer onlardan biri ya da her ikisi senin yanında ihtiyarlık çağına ulaşırsa, sakın onlara of bile deme, onları azarlama, onlara tatlı ve güzel söz söyle. Ayetinde noktalı yere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? A. Anne ve baba, B. Öğretmenler, C. Akrabalar, D. Mümin insanlar. Doğru cevap A. Anne ve baba. Kur'an-ı Kerim'in son suresi aşağıdakilerden hangisidir? A. Kevser Suresi, B. Fatiha Suresi, C. Nas Suresi, D. Alak Suresi. Doğru cevap C. Nas Suresi. bir. İlk ahlaki yönde eğitimin verildiği yerdir. iki. Ailemiz bizim hayat tarzımızda etkilidir. üç. Bize davranış, ahlak konularında desteği yoktur. dört. Aile sadece maddi anlamda destek olmaktadır. Yukarıda aile hakkında verilenlerden hangileri yanlıştır? A. bir ve iki, B. Yalnız dört, C. üç ve dört, D. iki ve üç. Sorunun cevabı C. üç ve dört. Aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlış bir ifade içermektedir? A. Ailemiz bizim mutlu olmamızı ister. B. Ailemiz okuyup büyük adam olmamızı ister. C. Ailemiz bizim asla kötülüğümüzü istemez. D. Ailemizin bize hayatımızda manevi bir katkısı yoktur. Sorunun cevabı D. Ailemizin bize hayatımızda manevi bir katkısı yoktur. Cennet, ayakları altındadır. Hadisinde noktalı yere aşağıdakilerden hangisini getirmeliyiz? A. Annelerin, B. Babaların, C. Kardeşlerin, D. Komşuların.
Doğru cevap A. Annelerin. Toplumda öğrenmemiz gereken görgü kurallarını ilk başta eğitimini aldığımız yer aşağıdakilerden hangisidir? A. Aile, B. Anne, C. Komşu, D. Akrabalar. Doğru cevap A. Aile. İftar, sahur, imsak, yukarıdaki ifadeler hangi ibadetle ilgilidir? A. Oruç tutmak, B. Zekat vermek, C. Namaz kılmak, D. Hacca gitmek. Doğru cevap A. Oruç tutmak. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Online sınav ve Facebook grup linkimize açıklama bölümünden ulaşabilirsiniz.